Bayrağımızın renginin belli olduğu yer. Meşhed. 1. Murat Han'ın 1. Kosova Savaşı'nda şehitlerin kanı üzerine düşmüş hilali gördüğü gece. Meşhed. Kabri şerifi orada zaten. Biliyorsunuz bayrağımızın rengi oradan geliyor. Şehidin kanının rengidir. Gülün rengidir aynı zamanda. Gül peygamberimizi anlatır. Hilal peygamberimizi ifade eder. Çünkü Medine'ye hicret ettiği anda ufukta göründüğünde bir ilahi söylemişti Medineliler. Ne demişlerdi? Dalal bedru aleyna min seniyyetil veda vecebe şükrü aleyna ma da'a lillahi da. Dalal bedru aleyna, üzerimize ay doğuyor. Min seniyyetil veda, veda tepelerinden, vecebe şükrü aleyna, üzerimize şükür vacip oldu. Ma da'a lillahi da. Şu davet ettiği şeyden dolayı da üzerimize şükür vacip oldu diyorlardı. İşte Efendimiz'i neye benzettiler orada? Hilale benzettiler. Hilal neden? Hilal de dolunay değil. Çünkü ayın ilk 2-3 günü hilaldir. Efendimizin Medine'ye ilk girişi olduğu için de onu hilale benzettiler. Ayın yeni doğuşu gibi. Peki Efendimiz kendisini hilale benzetenleri neye benzetti? Buyurdu ki, ashabım yıldızlar gibidir. Hangisine tabi olursanız kurtuluşa erersiniz. İşte bizim bayrağımızın şekli ve rengi bu.